Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 13-16 Temmuz 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan Cumartesi Fırsatları kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Lipton Earl Grey Ekstra Dem Dökme Çay 500 gramlık paketler 80 lira. Peros Soft Konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 milim 65 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti özel seri 50'li paket 230 lira. Süper Milo tuvalet kağıdı 12'li 3 katlı 75 lira. Çamlıca gazoz altılı paket 200 milimlik 50 lira. 20 jant çocuk bisikleti 2590 lira. 16 jant çocuk bisikleti 2490 lira. Katlanabilir dalgalı su kaydırağı 700 lira. Scooter led tekerlekli 600 lira. Toastbuster tost makinesi 1100 lira. Cafe Break filtre kahve makinesi 1300 lira. Royalty plastik antrasit çay makinesi 1000 lira. Pottomon Plus tekli otomatik Türk kahve makinesi 700 lira. Erkek için boxer 50 lira. Kadın için slip iç çamaşırı 25 lira. Kadın için bato slip iç çamaşırı 35 lira. Kadın için viskon şort 129 lira. Kadın için basik atlet 80 lira. Kadın için pijama takımı 229 lira. Kadın için örgü terlik 50 lira. Kadın için terlik 129 lira. Kadın için farklı bir model terlik 100 lira.